Yasak Elma dizisinin yakışıklı avukatı Kaya'yı merak ediyorsanız mutlaka kanalımı izleyin.
Oradaki kast direktörü beni gördü. Arkadaşından sonra dedi ki ya gel sen de bir şansını dene falan dedim. Ben hani audition için gelmedim dedim.
YouTube kanalımın bu bölümünde dizi yıldızı Barış Kılıç'la görüşeceğim. Biliyorsunuz ki bazen biriyle tanışırsınız ve birdenbire ona içiniz ısınır, kaynar, çok seversiniz. İşte Barış Kılıç da benim en sevdiğim kişilerden biri. Barış'cığım, en son Adını Feriha Koydum dizisinde tanışmıştık. Oradan sonra bir röportaj yapmıştık Işıltılar'a. Şimdi de meşhur Yasak Elma'da oynuyorsun.
Aşağı yukarı 8-9 sene falan oldu.
Seneler geçmiş.
Aynen öyle.
Nasıl oluyor böyle aynı kalabiliyorsun?
Sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs>
Sen de öylesin.
Biz kilo alıp veriyoruz ama.
Çok güzel bir röportaj yapmıştık birlikte. 9 sene oldu üzerine.
Evet. Seyredenler beğenmiş miydi?
Evet, hatırlıyorum.
Sana ne gibi şeyler söylemişler?
Çok güzeldi ya. Çok samimi bir röportajdı. Adını Feriha Koydum tabii ki benim için çok önemli bir işti. Ondan önce bir sürü işte oynamıştım aslında ama Adını Feriha Koydum benim için çıkış işi oldu. Oradaki karakterimi çok gerçekten çok severek oynamıştım. Kaptan Levent. Hala aklımdadır yani.
Vay kaptan. Yolculuk var ha. Evet. Sabah erken mi yoksa şimdi mi?
Vedalaşmam gereken biri var.
Feriha'dan sonra tabii arada yine bir sürü iş oldu. En son şu an Yasak Elma dizisini çekiyoruz. 3. sezonundayız. 70 küsür bölüm oldu. İnsanlar çok severek izliyor. Güzel gidiyor.
Bir de sizin benim dikkatimi çeken sizin aranızda çok güzel bir iletişim var diye görüyorum ben oyuncular arasında, değil mi?
Tabii şimdi ne kadar bu arkadaşlık iyi olursa, arkadaşlıktan kastımız setteki uyum, ne kadar iyi olursa, ne kadar insanlar birbirine yakın olursa işte o kadar güzel çıkıyor. Kamera arkası çok önemlidir yani. Özellikle dizi çekerken haftanın 5 günü Aşağı yukarı hani 140 dakikalık bir iş hazırlıyoruz. Haftanın 5 günü tabii sabah akşam beraberiz.
Sabah akşam berabersiniz.
Yani bir nevi askerlik yapıyoruz yani orada. Dolayısıyla o uyum, o enerji tabii ki sahaya da yansıyor yani. İzlediğiniz zaman onu görebiliyorsunuz.
Çoğu kimse izliyor Yasak Elma'yı. Hatta Ajda Pekkan en büyük hayranınızmış.
<laughs> Sağ olsun Ajda Hanım benim dizilerime mi denk geliyor artık? Sevdiği diziler. Bir kere de Güllerin Savaşı'nda o dönemde konserine gitmiştim Harbiye Açık Hava'da.
Evet.
Orada beni gördü. Daha önce bir tanışıklığımız yoktu Ajda Hanım'la. Bir oyuncu arkadaşımla birlikteydim. Bizi sahneye aldı.
Ne güzel.
Aman Petrol'ü söylemiştik beraber. Alkış tutmuştuk ona. Çok güzel bir anıydı benim için.
Evet, Ajda ile bir araya gelelim hep beraber.
Olur olur. Ne güzel olur.
Senin oyunculuğa başlaman da çok enteresan. O hikayeden önce ama benim en çok hoşuma giden daha önceki röportajda da yaptığımız o Amerika macerandı.
Evet.
Amerika'ya gidişini şöyle bir daha bir anlatsan.
Ya Amerika'ya gidişim esasında
Liseden sonra da üniversiteden sonra.
üniversite son sınıftaydım ve bitirmeme daha bir dönem vardı. Bir dönemde boşluğum vardı arada.
Ben Amerika'ya mı gideceğim dedim birdenbire.
Evet, 6 ay önümde bir şey vardı, boşluk vardı.
Ha, boş.
Şimdi bu İstanbul'da 6 ay kalmak istemedim. Orada dedim hem yabancı dilimi kuvvetlendiririm. Atladım gittim. Hemen bir okul adresi. Orada iyi bir dil kursu vardı. Oraya yazıldım. Tabii macera olacak ya bizimkisi de. Okulun adresini aldım. İşte kalacağım yurdun adresini yazdım. Atladım gittim uçağa.
Ama giderkenki maceran enteresan.
Yolda ha onu istiyorsun.
Evet, uçağa binmişsin. Ha, hı.
Uçağa bindim. Yaklaşık 4-5 saat uçtuk, Kaliforniya'ya indik.
6 saat New York, San Francisco.
6 saat, evet. Bir shuttle servisten işte herkese evine bırakıyor filan. Son ben kaldım. Bir de bir bayan kaldı filan. Öğrenciyim, sırt çantam, valizim falan. Beni davet etti evine. Dedi ki ya dedi, çünkü orada da geç bir saatte gittim ve okul ve yurt yine nerede kalacağım bilmiyorum.
Hiç tanışmıyorsunuz ama konuşmaya başladınız.
Hiç tanışmıyorum. Tabii tabii konuşmaya.
Ne var, ne yok.
Buyurun dedi, istiyorsanız hani ben de kalın, sen ne yapıyorsun dedi. Burada dedim öğrenciyim dedim. Ha dedi kalacağın okul benim yolumun üzerinde dedi. Ben seni bırakırım dedi işe giderken. Ondan sonra gittim. Erkek arkadaşı falan geldi. Birlikte böyle oturduk. Güzel bir akşam yemeği yedik hep birlikte. Ondan sonra bana bir yer yatağı yaptılar. Öğrenciyiz o zaman yani. Yer yatağı yaptılar. Geceyi orada geçirdim. Sabah kalktım. Onlar beni okuluma bıraktılar. Onlara da sonra bir yemek ısmarlamıştım.
Güzel bir tanışıklık olmuş.
Evet yani çok enteresan. Hiç tanımıyorlar seni. Evlerine alıyor insanlar. Yani hani biz tabii misafirperverliğimizle ön plandayız.
Amerika'da evet öyle, evet, ama onlarda da var öyle.
Orada da var yani hani çok ilgincime gitmişti.
Hatta avukat mıymış onlar da?
Avukattı.
Evet.
New York, süper ya, her şeyi hatırlıyorsun maşallah. Anlatmıştım ben sana bunu.
Evet, anlatmıştın, evet.
Orada bir duruşmadan Dönüyormuş. Aynı uçaktaymış tabii, haberimiz yok falan.
Hı hı.
Böyle bir macera.
Bilse ki şimdi sen avukat rollerine çıkıyorsun. <laughs> Komünikasyon devam ediyor mu? Unuttunuz herhalde ondan sonra.
Yok, yok tabii canım. Yani o bir günlük bir iletişimdi yani. Beni aradılar. Dediler ki yönetmen senin gülüşünü çok beğenmiş. Bu cips reklamında seni oynatmak istiyor. Abi buraya gidiyorum abi. Ya bana ne kardeşim oraya gidiyorsun?
Birbirinden ilginç popüler konuklarımı izlemek için lütfen kanalıma abone olun. Peki sonra Türkiye'ye döndün. Hiç o zamanlar oyunculuk aklında yoktu tahmin ediyorum.
Ya ondan önce reklam filmlerinde filan oynamaya başlamıştım.
Ha, var mıydı öyle?
Çok enteresandı yani, o bahsetmiştim sana sanırım o ilk televizyonda tanışma maceram. Bir arkadaşım aslında oyunculuk yapıyordu. Onun audition'ı için gitmiştik. Okula gidecektik audition'dan sonra. Oradaki cast direktörü beni gördü. Arkadaşımdan sonra dedi ki ya gel sen de bir şansını dene filan dedim. Ben hani audition için gelmedim dedim. İlla gel dedi, bir deneme çekimi yapalım filan. Biraz da ısrar etti. İyi ki de etmiş, girdik. Çok böyle bir cips reklamıydı. Alacaksın cipsi ağzına atıp gülümseyeceksin. Ondan sonra tabii hiçbir tecrübem yok yani o dönemde.
Evet, evet.
Cips aldım, gülümsedim. Ondan sonra işte kayıtlarımızı aldılar, telefon numaramızı filan. Aradan bir hafta geçti. <clears throat> Beni aradılar. Dediler ki yönetmen senin gülüşünü çok beğenmiş. Bu cips reklamında seni oynatmak istiyor. Gelir misin görüşmeye tekrar? Ben tabii şaşırdım yani. Gittim, yönetmenle tanıştık. Dedi ki çok sevdim senin gülüşünü dedi. Yani çok böyle basit bir roldü ama evet yani ilk tecrübem o reklam filmi oldu.
Bir de fotojenik olman tabii önemli. Peki oyunculuğun süresince dizilerde oynarken seni rahatsız eden şeyler oldu mu hiç?
Dediğim gibi orası çok böyle mesaisi yüksek fazla yerler yani. Hani rahatsızlıktan kastım nedir bilmiyorum ama zaman zaman ufak tefek şeyler herkesin başına gelebiliyor. Ama bakış açımın zamanla değiştiğini ve bu işin doğasına daha çok uyum sağladığımı hissediyorum bu dönemde. Ya belki 3-5 sene önce olsa herhangi bir meseleye vereceğim, haklı da olsam tırnak içinde reaksiyon, sonrasında Hiçbir fayda getirmeyebilirdi bana. Ama şimdi mesela hani artık meseleyi biliyoruz. Bu işin doğasının ne olduğunu biliyoruz. Hani akan suya da karşı durmanın alemi yok yani. Hakikaten yüksek bir mesaisi var bu işin. O yüzden de bu mesaiyi harcarken bazen sette aksilikler oluyor ama bizden kaynaklanan ama ekipten. Sonuçta herkesin hatasının olabildiği ama tolere edilmesi gereken bir yerdir set.
Çok cici bir hanımın var. İki de Allah bağışlasın yakışıklı oğlum var. Hem ev hayatı hem evlilik, yani bu popüler bir aktör olmak biraz zor olmuyor mu? Nasıl gidiyor normal <laughs> hayat?
Ya şimdi bu bir tercih tabii. Yani insanın hayatıyla ilgili herkesin başka hedefleri var. Kimisi mutluluğu evlenmekte arayabilir, iş hayatında arayabilir ama bu işi ben çok ayırmayı düşünmedim yani. Hayatımın hiçbir döneminde de hani evlilik benim kariyerimle ilgili bir mesele yaratabilir, bir sorun olur yahut olmaz. Ben evlenmek istedim çünkü sevdiğim bir insan vardı hayatımda. Çocuk sahibi olmak istedim. Yani benim ilk bu işe başladığım dönemlerde evlenmek, çocuk ve ilişki bu işin tam işi yani oyunculuğu ekranda olmayı desteklemeyen unsurlardı. Ama aradan yıllar geçti ve artık yani evli olmak, çocuklu olmak, daha dingin olmak belki de daha düzenli bir hayat olması daha artı bir şey haline geldi.
Evet, artık öyle.
Artık öyle. Şimdi eskiden ya sen evlisin, senin için çok zor <laughs> hani tabii derlerdi ama şimdi tam tersi oldu.
Evet, gizliyorlardı falan.
Ben bunu 10 sene önce, 12 sene önce yapmışım. İyi ki de yapmışım. Ama ben işimle ilgili zaten öne çıkarım ya da geriye düşerim kaygısıyla evlenmedim yani. Ben sevdiğim için evlendim.
Bir Londra seyahatiniz olmuş. Orada Prens'le de tanışmışsınız değil mi?
Evet. Kraliyet ailesinin her sene orada düzenlediği bir kriket turnuvası oluyor, organizasyonu oluyor ve o yılda işte her ülkeden oyuncular, sanatçılar, öne çıkmış insanları çağırıyorlardı. Öyle bir tecrübem oldu. Gitmiştim. Yaklaşık bir 3 sene ya da 4 sene falan oldu gideli. Çok güzel bir deneyimdi benim için. Çok keyifli 3 gün geçirmiştim orada.
Kimlerle tanıştınız kraliyet ailesinde?
Kraliyet ailesinde ya isimlerini tabii ki çok bilmiyorum.
Ama tam tanınanlardan.
Ama zaten enteresan da bir yapı vardı. Yani bu da yani kraliyet ailesinde söyleyeceğin şeyleri de biraz eleştirmiştim açıkçası. Yani hani her şeyi söyleyemiyorsun, her şeyi sınırlıyorlar.
Sınırlıyorlar değil mi?
Hani tokalaşmanın da bir sınırı var, her şeyin bir adabı var, okey de yani hani Biraz da böyle fazla gelmişti bana açıkçası o şey ama her şeyi yani konuşamazsın diye yani kalkıp da zaten hayatımızı anlatacak halimiz yok yani ama tanışırken de belli bir çerçevede tanışıyorsun filan.
Her şeyi konuşamazsınız mı dediler.
Onun haricinde ama Amerika'dan da bir sürü aktörler gelmişti. İş hayatından, spor hayatından bir sürü insanlar gelmişti. Güzel güzel bir anıydı benim için.
Kalamış'ta burada çok şık bir giyim mağazasındayız, Edwards'ta. Senin de müdavimin olduğu bir mağaza anladığım kadarıyla. Senin dizilerde giysilerini tabii orada onlar seçiyorlar, hep veriyorlar. Nereden genelde giydiriyor? Yani onlar mı seçiyor? Sen keyfine göre mi seçiyorsun? Ne düşünüyorsun giyim konusunda erkekler?
Bu işi yapan arkadaşlarımız var. Kostüm tasarımla ilgilenen. O arkadaşlarımızla birlikte işte çeşitli markalar bize sponsor oluyorlar. O markalardan alternatifli kombinler getiriyorlar ve biz de aralarından seçiyoruz. Birlikte karar veriyoruz buna.
Peki normal hayatında
Karakter. Normal hayatımda kendim alıyorum kıyafetlerimi.
ne tip giyinmeyi seviyorsun? Herhalde spor.
Ya belli bir kalıpta değilim yani hani yerine göre, gittiğimiz yere göre tercihlerimiz oluyor ama genelde spor şık.
Tercih ettiğin, evet, Edwards'tan da herhalde değil mi? Edwards'ın güzel şeyleri var.
Güzel, ben buraya geldikçe evet yani bakıyorum, uğruyorum buraya.
Evet, değişik bir mağaza değil mi?
Renkli, güzel, evet. Evet, evet, evet.
Mağaza olarak da konsepti güzel.
Evet, keyifli.
Sen Malatya doğumlusun. Kaç yaşında geldin İstanbul'a?
5.
5. Oo, İstanbullu sayılırsın bir yerde, burada büyümüşsün.
Tabii.
Özellikle sevdiğin yerler var mı İstanbul'da ve de tatil için gittiğin zaman nereleri tercih ediyorsun?
Ya İstanbul'da sevdiğim yer tabii ki çok fazla. İstanbul çok özel bir şehir ama şunu hissediyorum, bilmiyorum herkeste bu duygu var mı? Bir yaklaşık bir 10 yıldır yani İstanbul'da inanılmaz bir karmaşa olmaya başladı. Yani hani bu nüfusun artışı, trafik yoğunluğu vesairesi hani İstanbul'un o biraz o sayfiye evet çok fazla kalabalık oldu.
Çok kalabalık oldu.
Yani İstanbul'un tabii ki inanılmaz bir güzelliği var. Boğazı, ara sokakları, tarihi yerleri inanılmaz güzel ama artık yollar da ben mi böyle hissediyorum, biraz pesimist mi bakıyorum ama ya trafiğinden de değil biraz güvensiz hissediyorsun kendini.
Trafik falan. <laughs>
Ya ben mesela Bağdat Caddesi'nde oturuyorum.
Daha düz ayak, sahilimiz güzel, işte sahile iniyoruz, bisiklet, çocuklar falan olduğu için tabii. Ama şimdi kaldırımlarda, bu mesela benim çok takıldığım bir konu. İnşallah bir vesile olsun.
Kafeler mi şey oldu, işgal?
Hayır. Kaldırımlarda bu motor kuryeler yani sanki onlara tahsis edilmiş gibi ve hiçbir korkuları da yok.
Eyvah eyvah, çok fena. Çok fena.
Üstüne üstüne sürüyorlar. Ya bu kaldırım.
Çok fena. Bir de bu martılar çıktı hani yeni.
Evet.
O da bir de onlar var.
Ya hadi martılar hadi nispeten sonuç itibariyle daha hafif araç gereçler olabilir tabii ama ya bu kuryelerin işin şeyi tabii, ben hep durduruyorum bunları.
Ama çarpabilir onlar da yayalar. Öteki motorlu kur. Tabii yasak değil mi? Bağdat Caddesi'nde kaldırımda mı gidiyor bu adamlar?
Adam hiç yasak değilmişçesine abi buraya gidiyorum abi. Ya bana ne kardeşim oraya gidiyorsun? Sen benim hayatımı niçin tehdit ediyorsun?
Burası yaya. Evet, burası yaya yani.
Ya biz bunu nasıl eğiteceğiz? Bu korna. Ya İstanbul'dan bahsedelim, tamam güzel. İstanbul şöyle güzel, böyle güzel ama bir yeri de güzel yapan orada yaşayan insanlar. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Sen kaldırımda, ben yanımda çocuğum var, üstüme üstüme motor sür, kendini haklı zannet ve bununla ilgili bir trafik yaptırımı kimse ilgilenmesin, olmasın. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Yani bunlar inanın ufak tefek gözüken ama temel meselelerimiz. Ya insanlar hep seçimlerde vaat ediyorlar. Bunu yapacağız, şunu yapacağız, şunu yapacağız. Ya çok bir şey yapmayın. Allah aşkına kaldırımları düzenleyin. İnsanca yürüyelim. Günlük rutinimizi ben düzgün yapayım da siz ne yapıyorsanız yapın yani. Bana verilecek en büyük vaat, kornaya daha az basılsın. Takılmadan kaldırımlara yürüyebileceğimiz düzgün dünya standartlarında kaldırımlar olsun. Yürürken kafamı sağdan soldan kaçırmayayım. O tabelaya mı vuracağım, kafamı deleceğim bilmem ne mi olacak? Bisiklet yolunda bisikletliler gidebilsin. Yaya yolunda da yayalar gidebilsin. Ya inanın bir vatandaş olarak da bir belediyecilikten, belediyeden, şuradan buradan istediğimiz çok bir şey değil yani. Ya daha kırmızı ışıktan daha sarıya geçmeden asılıyor adam kornaya yani.
Güzel bir konuya değindin ama çok önemli.
Bir daha eller kollar filan. Şimdi böyle olduğu zaman biz hep eğitim şart, eğitim şu. Ya bir tane kampanya yok ya. Yani bunlarla ilgili ben sağda solda bunu ne gerekiyorsa yaparım.
Yapalım, biz yapalım, biz yapalım. Tamam, biz el ele verip böyle bir kampanya başlatalım.
Ben varım.
Tamam.
Seve seve.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Barış'cığım.
Ben teşekkür ederim. Yıllar sonra yine güzel bir sohbet ettik seninle.
Evet. Bu bölümde Yasak Elma dizisinin önemli yıldızlarından Barış Kılıç'la görüştüm. Ben Tahire Demircan. Bir sonraki bölümde sizleri yine bekliyorum.